Bakarsın bir daha dönmem. Şimdi sana niçin dönmeyeceğimi anlatsam. Çok uzun olur. Sıkılırsın. Bilirim, sevmezsin uzun öyküleri. Ben en iyisi kısadan anlatayım sana içimden geçenleri. Belki bir daha geri dönemem. Seni sevmediğim için değil. Ne çok severim seni. Hele böyle akşamları yan yana olduğumuzda. Belki bir daha geri dönemem sevgili. Seni sevmediğim için değil. Ne çok severim seni bilirsin. Gözlerinin içine bakarak bir şeyler anlattığımda bilirim. Seversin beni. Ben de seni. Bir yıldızdan kopup gelen bir düş gibi. Ama yine de gelemem canımın içi, gelemem. Çünkü sen beni hiç beklemedin. Bir kez beni bekleseydin ben her zaman dönüp gelirdim sana. Bakarsın bir daha geri dönemem sevgilim. Dinlersin uzaklarda çalan şarkımızı. Ben şimdi senden uzakta bir diyarda. Bakarsın bir daha dinleyemem sevgili, dinleyemem.
Uzun öyküleri sevmezsin demiştim. Sana anlatıp durdum böylece. Sıkılmışsındır. Çoktan bilirim. Ben en iyisi kısadan anlatayım sana sevgili. Bakarsın bir daha tutamam ellerini. Seni arayıp duracak gözlerim.